Herkese merhaba. Bugün Kral Arms'ın Big Horn 6.35 PCP tüfeğini tanıtıyorum. Gayet güzel, şık bir tasarım olmuş. Kundak çok ergonomik, güzel bir tutuş ve hissiyatı var. Tetik ayarlanabiliyor. Çok hassas. Çok güzel atışlar yapmanızı sağlıyor. Tüfeğimiz 250 bar kapasiteli ve 500 cc çelik tüpten oluşuyor. Namlu çok hoşuma gitti. Namlu böyle kalın görünümü var. Ucunda susturucu takabileceğiniz bir yer var. Daha susturucuyu alıp deneme şansım olmadı. 900 FPS 6.35 katalog değerleri var. Tabii ki kronom olmadığı için kaçla attığını bilemiyorum ama yanımda Spoton'un 32 grain pelleti ve G-Max'in kaçmış 48 grain pelletleri mevcut. Tüfeğin yanında Kral Arms'ın kendi scuba dolum aparatını aldım. Tüfeğin yanında böyle bir bipod çıkıyor. Bir de şu alt tarafa yerleştireceğiniz, o şu anda yanımda değil, bir malzeme daha var. Buraya takıyorsunuz. Orada işte çeşitli attachment'ları takabiliyorsunuz. Benim tüfekle olan birkaç atış denemem oldu ve gayet güzel sonuçları var. Dürbünüm eski ve iyi olmayan bir dürbün. Tabii ki bu tüfeğe uygun değil. Buna çok daha iyi dürbün takılması gerekiyor. Elimde vardı, taktım şimdilik. Unutmadan dürbün rayı 11 milim değil. Bu önemli. Bu 22 milim. O aklınızda olsun. Artı 250 bar olduğu için 250 barı doldurabilen bir scuba tüpü almanız gerekiyor. Şimdilik aktaracaklarım bunlar.